Son bir kişi daha elenecek. Ondan sonra eleme yok. Bakış açısı. Arkadaşlar size sırayla 4 tane görsel göstereceğim. Her görsel içinde 3 tane soru barındırır. Kollarımız arkada olacak. Doğru cevap size 2500 lira kazandıracak. Toplamda 12 tane soru soracağım. Her şey yolunda giderse ortak kasaya neden bir 30 bin lira kazandırmayalım? Başarılar diliyorum. Kollarımız arkada Hamza.
Teşekkürler.
Tamam.
İlk görselimiz gelsin. Ana Eminönü burası. İlk sorumuz gelsin. Girişi Eminönü Meydanı'nda bulunan tarihi çarşının adı nedir? Arda.
Mısır Çarşısı.
Mısır Çarşısı. Aradığımız doğru cevap mı? 2500. İkinci sorumuz gelsin. Eminönü İstanbul'un hangi ilçesindedir? Arda.
Fatih.
Fatih. Doğru cevap mı? Bir 2500 daha gelsin. Eminönü ile ilgili, bu görselle ilgili son sorumuz gelsin lütfen. Eminönü'ndeki Valide Sultan Camii hangi isimle bilinir? 15 saniye süreniz eriyor. Bitti. Ne diyecektim?
Valide Atik Camii.
Valide Atik Camii. Süren bitmişti ama doğru mu? Yanlışmış zaten. Yeni Cami. Duymuş muydun?
Evet. Aklıma gelmedi.
Gelmedi. İkinci görselimiz gelsin lütfen. Bilardo. Sorularımız bilardo ile ilgili. İlk sorumuz gelsin. Oyunda kullanılan sopanın adı nedir? Arda.
İsteka.
İsteka. Aradığımız doğru cevap mı? Doğru cevap. Bıraktığı yerden devam ediyor. İkinci sorumuz gelsin lütfen. Sopanın ucuna sürülen malzeme nedir? Can.
Tebeşir.
Tebeşir. Doğru cevap mı?
Evet. 47 bin lira. Bilardo görseliyle ilgili son sorumuz gelsin. Bilardo'da onlarca şampiyonluğu olan dünyaca ünlü sporcumuz kimdir? Hamza.
Semih Saygıner.
Semih Saygıner. Aradığımız doğru cevap mı? 49.500 lira. Geldi sıra üçüncü görsele. İstiklal Marşımız. İstiklal Marşı'yla ilgili olacak sorularımız. İstiklal Marşı hangi kelimeyle başlar? Can, korkma.
Korkma.
Doğru cevap mı? 2500 daha. İkinci sorumuz gelsin. İstiklal Marşı kaç dizeden oluşur? Arda?
41.
41 dizeden oluşur. Doğru cevap mı? Sana bravo. Son sorumuz bu görselle ilgili. İstiklal Marşı'nın bestesi kime aittir? Hamza?
Osman Zeki Üngör.
Doğru cevap mı? Bravo. 57 bin liramız var. Sıra geldi son görselimize. Bakalım. Ay nurlar içinde yatsın. Gülüşüyle bizi özellikle kendisine ayrı sevmemize sebep olan Adile Naşit. Allah rahmet eylesin. Onunla ilgili gelecek tabii ki sorularımız. İlk sorumuz gelsin. Adile Naşit, Hababam Sınıfı filminde hangi karakteri canlandırmıştır? Can,
Anlık bir donukluk yaşadım. Zilli biliyorum, karakteri biliyorum. Yemek
bir cevap almak durumundayım.
veremeyeceğim cevap.
Neydi cevap?
Hafize Hanım.
Hafize Ana'ydı.
Hafize Hanım. Geldi mi şimdi aklına? Adile Naşit'le ilgili ikinci sorumuz gelsin. Adile Naşit'in gerçek adı nedir?
Vallahi tam olarak hatırlamıyorum ama hatırladığım kadarıyla Adel Nadir olabilir. Adel.
Çok yaklaştım be.
Buna benzer bir şeydi de.
Çok yaklaştım be. Doğru cevap Adele Özcan.
Doğru. Kardeşi Naşit Özcan.
Evet.
Naşit Özcan kardeşi tabii.
Doğru.
Peki bu etapla ve bu görselle son sorumuz gelsin.
Hayırlısı.
Süt Kardeşler filminde Adile Naşit'in hayat verdiği karakterin ismi nedir? Bitti. Melek. Ve arkadaşlar bakış açısı etabımız bitti. Kasamız 57 bin lira. Bu etabı kim kazandı ve aramızdan ayrılacak olan son misafirimiz kim? Skor tablomuza bakıyorum. Can 5000, Hamza 5000, Arda 10.000. Bu ana kadar Can ortak kasaya 11.000 lira eklemiş. 15.000 lira Hamza eklemiş. 31.000 lira da Arda eklemiş. Arda, kim gitsin?
İlk başta da söylediğim gibi Can'a ikinci bir şans vermek gerekiyor dedim. Ama fazla kullanamadı gibime geldi. Onun için Can diyeceğim.
Bugün şansın yaver gitmedi. Ailene ve tüm sevdiklerine ben ve ekibim adına sevgilerimi ve selamlarımı iletirsen çok sevinirim.
Tabii ki ben de onlara buradan çok selam söylüyorum. Hani buraya da ilk yarışmaya kazanarak geldik. Şansa gelmedik. Çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Evet, geçen bölümün birincisi Can'la vedalaştık. 11 bin lira kazanmıştı. Ortak kasaya eklemişti. 57 bin liradan 11 bin lirayı eksiltiyoruz. 46 bin Türk liramız var. Son